Jetzt, geht, geht schon.
Geht das? Okay.
Danke.
Cümleten esselamu aleyküm ve rahmetullah ve berekatuh. Böyle söylüyorlardı değil mi? <laughs> İnşallah yanlış söylemiyorumdur. Ee, her neyse. Aşağı yukarı birkaç saat önce antrenmandan geldim. Hemen arkasından tabii ki olması gerektiği gibi e, whey protein shake'imi içtim ve yemeğimi yedim. Şimdi sizlerle e, burada bir video paylaşmak istiyorum. Aşağı yukarı iki seneyi aşkın bir süre önce elimde olmayan sebeplerden dolayı sporu bırakmak zorunda kaldım. E tabii ki insan bu arada e, yağlanıyor, bozuluyor, ne bileyim artık. Benim bu arada geçen zamanda çok kadar temiz değildi. Önüme geleni yedim içtim. İçkiden <laughs> geri durmadım. Eğlenceden geri durmadım. Kısacası kendimi mahvettim. Ee, aşağı yukarı iki ay önce iki ayı buluyor. Ee, tekrar antrenmana başladım. Bugün de ilk defa bench press'te yüz kiloyu vurdum. İki seneden sonra, yani iki seneyi aşkın süreden önce. Benim normalde e, antrenmanlardaki bench press ağırlığım <clears throat> pardon, normal çalışma ağırlığım e, yüz kırk kiloya kadar. Aşağı yukarı doksan kilodan yüz kilodan başlıyorum. yüz kırk kiloya kadar üç çarpı on iki olmak üzere çalışıyorum. Ara sıra yüz altmışa doğru e, gittiği de olur ama genelde yüz kırktır. E, şimdiye kadar bench press'te en ağır bastığım kilo da yüz doksan kilo. üç defa, üç sefer olmak şartıyla tek sefer iki yüzün üstünü hiç denemedim. Ee, bu videoda şimdi biliyorsunuz ben zaten e, saklamıyorum. Daha önceki dönemde akla gelebilecek her şeyin dibine vurmuştum. Bu iki ay süresince e, kesinlikle doping olarak geçebilecek hiçbir şey almadım. Aldıklarım sadece normal whey proteinim, normal proteinim, amino asitlerim, başka da hiçbir şey yok. E, kilo kaybı bu zaman içerisinde yüz beş kiloydum. Maşallahım vardı <laughs> öyle söyleyeyim. Şimdi de gerçi çok iyi değil ama aşağı yukarı bir on küsür kilo falan kaybettim ama daha doksan kiloya doğru düzgün bir vücuda ulaşmama biraz daha zaman var. Öyle çabuk olmuyor. Bugün de otuz dört yaşında olmama rağmen ve daha, e, aşağı yukarı iki aylık antrenmana rağmen, e, dört ya da altı defa ilk defa, e, yüz kilo bench press yapmayı başardım nizami bir şekilde. Bunun videosunu sizlerle paylaşmak istedim. İyi eğlenceler. Görüşmek üzere.
Jetzt, geht, geht schon.
Okay.
Danke.
Noch einmal.
Er war schon drinnen.
Danke dir.